Büyüklerim 65 yaş ve üzeri bir yıldır Covid sebebiyle evdeyiz. En çok siz mağdur oldunuz. Buna çok üzülüyorum. Hareketsiz kalmak toplumun her bireyi için çok zararlı. Ama sizin yaşlarınız için osteoporoz, osteopeni, yani kemik erimesi ve kemik erimesi başlangıcı gibi problemler için gerçekten çok önem arz ediyor. O yüzden sizlere böyle kısa videolar koyacağım. Basamak basamak ilerleyeceğiz. Her gün 10 dakika yaparsanız gerçekten hayatınızda çok şey değişecek. Bunu fark edeceksiniz. Sizler belki Instagram kullanmıyor, görmüyor olabilirsiniz ama çocuklarınız, torunlarınız umarım bu videoyu görür ve size ulaştırırlar. Ben de böyle size dokunmuş olurum. Her gün ya da gün aşırı 10 dakika ayırırsanız hayatınızda çok olumlu değişiklikler olacağını düşünüyorum. O yüzden sandalyede başlayacağız. Zaten hep oturuyoruz. Mecburen bir senedir oturuyoruz. Ancak sandalyede oturduğunuzda mutlaka ayaklarınız yere değsin ve değdiğinde de böyle aşağı yukarı 90 derecelik bir açı olsun. Yani ne çok yukarıda olun, ayağınız boşta kalsın, ne de çok aşağıda olup çok fazla diz açınız azalmasın. Bu aşağı yukarı 90 derecelik açıyı koruyalım. Çok yığılarak oturmamamız için de böyle alta bir minder alırsak ya da çok sert olup kuyruk sokumumuzu vesaire acıtmasın, ağrıtmasın. Doğru pozisyonda oturalım diye küçük böyle ince bir minderle başlayalım. Bizler normal evde oturuşumuzda böyle dik oturmuyoruz. Oturma şeklimiz hep omurgamıza yığılı vaziyette oluyor. O yüzden şimdi onun farkına varmanız adına bu yığılı pozisyondan dik pozisyona geçmenizi isteyeceğim. Bunu yaparken de zeminle ayak temasınızı artırın. Yani yine öyle omurgamıza yığıldığımız, bu bel ekibinin, bel bölgesinin asma köprü gibi olduğu, sonrasında yere iyi basarak düzeldiğimiz ve dik oturduğumuzun farkına varmak adına bunu birkaç tekrar yapacağız. Tekrar yine bu pozisyonda, rahat pozisyonda, yığıldığımız pozisyonda olacağız. Ve sonrasında yere, zemine ayaklarımızla bastığımız için tavana doğru uzamayı planlayacağız. Tamam, tekrar yine yığıldım omurgamın üstüne. Normalde hep böyle oturuyoruz. Ama şimdi egzersiz yapıyoruz ve yere iyi basarak dik oturacağız. Dik otururken böyle boynunuz uzasın. Omuzlarınız rahat olsun. Sıkışmayın boynunuzun içine. Tekrar yavaşça yine böyle rahat oturuş pozisyonunda, yani yığıldım omurgamın üzerine ve sonra yere iyi basarak tavana doğru uzuyorum. Boynum çok rahat. Bu uzun pozisyonu bozmadan şu an biraz, yani kendimizi bırakmadan aktif bir pozisyonda sadece omuzları kaldırıp indirelim. Çok fazla büyük açıda hareket olmasın. Sadece omuzlar kalksın Ve insin. Tekrar omuzlar kalksın ve insin. Hatta ellerimizi de boşa alalım. Birazcık kollarımızın ağırlığıyla çalışmış olsun ve rahatlamış olsun. Tekrar omuzları kaldırdık ve yavaşça el parmak uçlarımla yere doğru uzuyorum. Tekrar kaldırdım ve tekrar aşağıya doğru bıraktım. Hala dik oturmaya çalışıyorum. Yere de iyi basıyorum. Şimdi ellerimiz yine bacaklarımızda olabilir. Sadece geriye kürek kemiğinizin birbirine yaklaştığı daireler yapmanızı isteyeceğim. Yine çok çok büyük açılarda olmasına gerek yok. Sadece sırtım, kürek kemiğim, sırtımda hareket eden kürek kemiklerim. Bunların farkında olarak geriye iki omzunuzla birlikte daireler yapın. Bütün açıyı yavaşça ve çok abartmadan kullanmaya çalışın ve lütfen dik oturmaya devam edin. Süper. Diğer tarafa daire yapmayacağız. Zaten gün içinde hep o tarafa doğru böyle oturduğumuz için geriye daireler, dik oturuş, tekrar hatırlatıyorum. Yine yığılmadan dik, yere iyi basarak, hatta ellerinizle bile belki uzamak için destek alabilirsiniz. Son bir iki tane daha yapalım. Videoyu açıp her gün tekrarlayabilirsiniz. Biraz daha zorlaştırarak, ilerlediğinizi düşünerek farklı videolarda koymayı planlıyorum sizler için. Süper. Sol eliniz kalsın bacağınızın üzerinde. Tekrar hatırlatıyorum. Uzamayı unutma, dik oturmayı. Sağ kolunu ileriye doğru uzat. Ve sağ kolunla ileriye uza ve geriye çek. Uzat kolunu ve geriye çek. Yani kürek kemiğin sırtında dışarı doğru bir hareket yapsın. Şimdi içeri doğru. Yani kürek kemiği merkezden uzaklaşsın ve yaklaşsın. Diğer kürek kemiğinden uzaklaşsın ve yaklaşsın. Sadece kolunu karşı dümdüz uzatıp geri çekiyorsun. Dümdüz uzatıp geri çekiyorsun. Süper. Şimdi sağ elim bacağımın üzerinde. Sol kolumu karşıya uzattım. İleriye doğru uzattım sol kolumu ve kürek kemiğim kolumu geriye çektim. Bunu yaparken yine boynum rahat. Yine dik oturmaya devam ediyorum. Hiçbir pozisyonu bozmuyorum. Aktif durumdayım. Yığılmıyorum omurgamın üzerine. Tekrar. 8-10 tekrarlar yapabilirsiniz hepsini. İki tane daha yapalım biz şimdi.
Çok basit gözüküyor ama bunları her gün tekrarlarsanız sizin bedeniniz için çok büyük bir iş yapmış olacağız inşallah. Şimdi yine iki kol iki kol gitmeyeceğim. Sağ kolu yana doğru açıyorum ama çok yoracak şekilde düzeltmeme gerek yok. Sadece avuç içini yere çevirip tavana çeviriyorum. Yere, aşağıya, yukarı. Avuç içinizi yere ve yukarı çevirdiğinizde kürek kemiğinizde ne oluyor? Ona fokuslanın, ona odaklanın. Süper. Tekrar yine dik oturmaya devam ediyorum. Boynum rahat, omzum rahat. Sadece elimi hareket ettirmem, kolumu hareket ettirmem dolayısıyla omzumu zaten hareket ettiriyor kürek kemiğimle birlikte. Süper. Şimdi sağ el bacakta solu uzattım. Çok zorlamıyorum. Kendi rahat açısı içinde aşağıya ve yukarı çeviriyorum. Hala yere iyi basıp tavana doğru uzamaya çalışıyorum. Devam. Tekrar. Süper. Keşke sizi görebilseydim şu an. Süper. Birkaç tane daha yapalım. Siz onar tekrar yaparsınız her gün mutlaka. Ya da bir gün yapın, bir gün yapmayın ama yeter ki yapın. Süper. Şimdi tekrar sağ kolumu ileri, sol kolumu da ileri uzatacağım. Burada sağ kolumu ileriye uzatırken sol dirseğimi vücuduma yakın yerden geriye doğru iteceğim. Birazcık da dönerek o dönüşe eşlik edeceğim. Tekrar uzatacağım. Yavaşça iyi basmaya devam ediyorum. Bunu yaparken kalçamı belimi çevirmiyorum. Sadece sırtımı kolumun hareketine birazcık eşlik etmesini sağlıyorum. O kadar. Tabii ki başım da bu dönüşe eşlik ediyor. Tekrar. Yeter. İlk günden çok yormayalım. Bunu da 5-6 tekrar. Şimdi sağ rotasyon, sağ dirseğimi vücuduma yakın yerden geriye doğru çekip sol kolumla da ileriye uzamaya devam ediyorum. Ve sağa çektiğimde sağ dirseğimi geriye, sol elimi ileriye uzatıp sadece sırtımı bu dönüşe eşlik etmesini sağlıyorum ve başımla birlikte. Son bir tane. Harika. Şimdi biraz dinlenelim. Her zaman istediğimiz oturma şekli yığılalım. Tekrar düzelelim. Tekrar yığıldık. Yani her zamanki kötü oturuşumuzda oturacağız ama sonra oturmamız gereken iyi oturuşa geçeceğiz. Düzeleceğiz. Bir tane daha yapalım.
Ve güzel. Birazcık daha sandalyenin önüne ama sakın düşmeyin. Sandalyeyi bir yere dayayın. Öne geldiğinizde sandalye devrilmesin. Çok dikkat edin ona. Bacaklarınızı yanlara doğru ve ayaklarınız da onlarla aynı hizada, yani çok ayağınızı çevirmeyin. Onlarla aynı hizada olacak şekilde açın. Squat yapacağız. Siz koltuktan oturup kalkarken daha rahat kalkıp oturmanız için. Şimdi tabii bugün squat yapmayacağız birdenbire ama ona hazırlık yapacağız. Şimdi ellerinizi dizlerinizin üzerine koyup gövdenizi düz bir şekilde öne alıp tekrar geriye doğru götürün. Şimdi kademe kademe alışalım. Düz bir şekilde, hiçbir şeyinizi bozmadan. Sadece kalça mafsalından gövdemi öne götürüp geriye tekrar getirip dik oturmaya devam ediyorum. Yine hep uzun pozisyondayım. Süper. Kollarımla destek alıyorum. Süper. Şimdi buna bir kol ekleyelim. Bayağı kollar itsin bizi geriye. Dirseklerimi büktüm. Öne düz gövde. Kollarımla itiyorum gövdemi geriye. Güzel. Birkaç tane bunu yapalım yeterli. Ben istiyorum ki burada bacak kaslarınız kuvvetlensin. Şimdi son kez öne aldım. Ve yere çok iyi basarak kalçamı biraz kaldırıp indirip tekrar düzeliyorum. Ağırlık merkezimi öne aktardım. Ayak tabanlarıma çok iyi bastığım için kalçamı biraz kaldırdım. Bacaklarım biraz düzeldi. Tekrar oturdum yavaşça, atmıyorum kendimi geriye ve düzeliyorum. Tekrar ağırlık merkezimi öne aktardım. Ayak tabanlarıma çok iyi bastığım için kalkıyorum. Belki de kalkamıyorsunuz ama kalkacakmış gibi yapmanız bile çok önemli. Çünkü bunu kalkıyormuş gibi yaptığınızda çalışan kaslarla bir süre sonra güçlendiklerinde, kuvveti arttığında kalkıyor olacaksın. Yani kalkabileceksiniz. Son kez yapalım. Öne aktardım. Kalkıyormuş gibi yaptım ya da biraz kalktım. Kollarımdan da destek alabilirim. Yavaşça kendimi geriye koydum ve oturdum. Harika. Süper. Şimdi bir bacak yine o 90 derecelik açıda kalsın ve dik oturalım. Sağ bacağı karşıya uzatalım. Düz. Topuğu yere koy. Topuğu parmak ucunu bana doğru çevir ya da ekrana doğru. Sonra kendine. Sadece ayak bileği.
Topuğun yerde kalabilir. Halıda veya yerde kaymaya devam etsin. Sadece ayak bileği yere doğru ve size doğru dönüyor. Ayak bileği. Diğeri iyi basmaya devam ediyor. O da çalışıyor bu arada. Süper. Bir tane daha yapalım. Ve o ayağı düzeltip kendi doğru yerine koyduğumuzda diğer bacağımızı uzatalım. Tekrar ayak bileğinin sadece karşıya ve kendinize doğru dönüşüyle diğer ayağınız iyi basıyor. Birazcık ayak bileği mobilizasyonu yapalım. Süper. İki tane daha. Bir tane daha. Sonra ayak tekrar yerine. Huh, bunlar bile ne kadar çok çalıştırdı değil mi? Süper. Şimdi sandalyenin ya da koltuğun arkasından tutalım. Kendimizi öne doğru ve arkaya doğru kürek kemiklerimizi yaklaştırıp uzaklaştıracağımız şekilde öne arkaya gidip gelerek birazcık dinlenelim ama bir yandan da sırt ekibimiz çalışmaya devam etsin. Süper. Evet, dinlendiysek şimdi yine bacaklarımız aynı pozisyonda. Hadi birazcık yığılın <laughs> her zamanki gibi. Ama sonra tekrar dik oturup sadece sağ bacağınızı 1-2 santim, belki 5-10 santim, belki 20-30 santim ne kadar kaldırabiliyorsanız yukarı kaldırıp bir yere koyun. Aynı bacak devam edelim. Tekrar yere koyalım. Dik oturmaya devam ediyorum. Kaldır ve yere koy. Süper. İki tane daha. Bugün küçük küçük. Yarın belki daha büyük büyük. Bir hafta sonra belki çok daha büyük. Şimdi diğer bacak. Diğeri yere çok iyi basarken diğer bacağı kaldırabildiğin kadar kaldırıyormuş gibi bile yapabilirsin. Küçük küçük. Süper. Son iki. Hadi bir tane daha. Harika. Aç kollarını. Kendine sarıl. Sonra tekrar açarak dik otur. Kendine sarıldığında tekrar omurganın üstüne yığılabilirsin. Yuvarlanabilirsin. Ve tekrar dik otur. Kollarını aç. Her gün 10-15 dakikanızı ayırmanız sizin için gerçekten eşsiz bedeninize katacağınız faydalar sağlayacak. Bir sonraki videoya kadar hepinizi çok öpüyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.